Muğla Valisi olarak sizlere böyle güzel yerde ağırlamaktan gurur duyuyorum. Hepiniz tekrar bizlere güzellikler getirdiniz. Sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Welcome. Türkiye. How is your name?
Andreas.
Andreas. Ja.
Avrupa'nın çeşitli yerlerinden bu ralli kapsamında, program kapsamında ülkemizi gelen, ilçemize misafir olan misafirlerimiz, ben de öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum sizlerin vasıtasıyla. Yaklaşık bir 3 günlük bir program olacak burada. İztuzu, Dalyan ve bölgemizin bütün güzelliklerini misafirlerimiz yaptıkları etkinlikler kapsamında bizzat tespit edecekler, bunları belgelendirecekler ve organizasyon kapsamında da dünyaya tanıtacaklar. İlçemizin, beldemizin, ülkemizin Avrupa'ya ve dünyaya tanıtımında bu etkinliğe önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum.
43 senedir Berlin'deyim. 10 senedir yapılan ralliye 3 seneden beri katılıyorum. Katılmamın sebebi Türkiye'nin güzel bölgelerini, halkını 26 devletten gelen kişilere tanıtmak. İsrail, Filistin, Ürdün'e gidip bu arabaları Ürdün kralına verip o da kendisi satıp ilticacı çocuklara veriyor gelirini.
Sayın Valim, ne hissediyorsunuz şu anda?
Vallahi öyle bir mutluluk hissediyorum ki sanki uçacak gibi hissediyorum kendimi.
It's beautiful.
Huh?
It's really beautiful.
Yeah.
Bütün arkadaşlarım buraya geldi. Onların gözleri açıldı. Şu manzaraya bakınca.
It's beautiful. I'm not sure if that's the sea or a lake, but it's
Sea and lake, both.
Oh, okay. <laughs> Yeah, it's beautiful. I don't know which is which, but it's.
Yep.
We came all the long way down here to Turkey, and it's a very, very nice place here. And the people are very, very friendly, and we like it, and we come back again.
Etkinlik hakkında neler söyleyebilirsiniz ya? Objektif olarak, evet.